Ergün Diler, Oreşnik. Tüm televizyonlarda, gazetelerde, başkentlerde 3. Dünya Savaşı çıkarıldı bile. Washington, pazar günü Ukrayna'ya Amerika'nın yolladığı uzun menzilli füzelerin Rusya topraklarındaki hedefler içinde kullanılabileceği sinyalini verdi. Ukrayna'da elini çabuk tuttu, salı günü ilk kez Rusya toprakları içindeki bir hedefe ATACMS ordu taktik füze sistemiyle saldırdı. Moskova, Bryansk bölgesine düzenlenen saldırıda 6 ATACMS füzesi kullandığını, bunlardan 5'inin imha edildiğini söyledi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, füzeler Amerikalı askeri uzmanlar tarafından kullanıldı anlayışıyla hareket edeceğiz dedi. Rusya sessiz kalamazdı. Böyle bir şey de beklenmiyordu. Rusya ATACMS'larla yapılan saldırıya Oreşnik'le cevap verdi. Nükleer başlık taşımayan füze ses hızından 10 kat daha fazla hıza sahipti. Saatte 12.250 kilometre hızla hedefine ilerleyebiliyordu. Modern hava savunma sistemlerinin Oreşnik'i durdurma kabiliyeti yoktu. Rusya, Oreşniklerle Avrupa'daki her başkenti vurabiliyordu. Amerika'nın batı kıyıları da buna dahildi. Putin ATACMS'lara cevap verince doğal olarak Dünya Savaşı başladı manşetleri eksik olmuyordu. Doğru mu? Kesinlikle. Takip edenler bilecektir. Bu noktada tüm dünyayla ayrı düşüyordum. Önceki gün yazdığım hakim güç yükselen güç çekişmesini yani Tukididis tuzağını burada görmüyordum. Tarihi hakim güçle yükselen gücün savaşı çekişmesi belirliyordu. İngiltere'nin Ankara eski Büyükelçisi Richard Moore bir süre önce Dış İstihbarat Servisi MI6'in başkanı olarak Rusya ekonomik ve demografik olarak zayıflayan bir güç değerlendirmesi yapmıştı. Putin'i kızdırmıştı. Moore abartıyor da olsa Rusya yükselen bir güç değildi. Washington'ın derin aklı sayesinde ayakta kalan, tahterevallinin bir tarafına yerleştirilen güçtü. Bu tanımı Çin için yapamazdık. Çin için rahatlıkla yükselen güç denilebilirdi. Veri fazlasıyla mevcuttu. Rusya değildi bu. Bu nedenle Rusya ile 3. Dünya Savaşı ihtimali bana inandırıcı gelmiyordu. Ancak silahlar, füzeler konuşuyordu. Bu da gerçekti. O zaman doğrudan kim ne yapıyor, ne çıkar sağlıyor, hangi amaca yürüyor sorusunu sorup cevap arıyordum. Daha önce de sözünü ettiğim gibi Macron'u takip etmek konunun anlaşılmasına yardım ediyordu. Açalım. Macron iktidara geldikten sonra çok sık büyük açıklamalar yaptı. Birkaç yıl önce Rusya-Ukrayna savaşı başlamadan önce Avrupa Birliği'nin 28 üyesine mektup yolladı. Bu mektuplar 28 ülkenin medyasında yayınlandı. Fransız lider ısrarla Avrupa'da yeni bir rönesansa ihtiyaç var diye yazdı.
Uzun süredir Avrupa Birliği içerisinde reform yapılması gerektiğini savunan Macron, sözlerinin blok için bir erken uyarı olarak algılanmasını istediğini belirtti. İngiltere'de The Guardian, Almanya'da Die Welt, İspanya'da El País gibi gazetelerde yayınlanan makalesi, Trump'ın önce Amerika söylemiyle İngiltere'nin AB'den ayrılma sürecine denk geliyordu. Macron yazısında Avrupa idealine İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana hiç şimdiki kadar ihtiyaç duyulmamıştı, Avrupa şimdiye kadar hiç bu kadar tehlikede olmamıştı sözleriyle gelen fırtınayı tanımlıyordu. Aslında savaşta olduklarını söylüyordu. Anlayana tabii. Geçtiğimiz yaz döneminde Avrupa'daki futbol şampiyonası için Hamburg'la birlikte birkaç şehre daha gitme fırsatım oldu. Milli gelirden 72 bin euro alan Hamburg'da soğuk su, soğuk içecek yoktu. Klimalarını çalıştıran tek bir mağaza bulunmuyordu. Havalimanındaysanız da, kanter içinde kalsanız da soğuk bir şey bulma ihtimaliniz yoktu. Yaklaşık 3 katı ödeyerek belki bir dükkan bulabiliyordunuz. Durum buydu. Düşünün, tehlikeyi önceden gören Macron bu yıl içinde ya 4 ya da 5 kez Almanya'ya gitti. Geçtiğimiz ayda Berlin'deydi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Berlin ziyareti, İran ve İsrail arasındaki gerilimin tırmandığı çok hassas bir döneme denk geldi. Macron, Avrupa Birliği'nin çok tehlikeli bir durumda olduğunu, tek pazarını derinleştirmediği ve üye ülkeler arasında sürtüşmelere neden olan parçalanmayı çözmediği takdirde ölebileceği uyarısında bulundu. Macron, AB'nin Çin ve Amerika gibi dünya güçlerinin gerisinde kaldığını belirtip yenilik yapma kabiliyetini hızlandırması gerektiğini söyledi. Rusya-Ukrayna savaşına başından bu yana Avrupa'nın tasfiyesi olarak baktım. Yükselen güç olan Çin'i çevrelemek, kontrol etmek ve sınırlamak için Avrupa'nın kıskaca alınması gerektiğini düşündüm. Ben de olsam, rakibim Çin olsa işe Paris-Berlin hattından başlardım. Önce Çin'i büyütenleri budar, enerjiyle temaslarını keser, içeriye dönmelerini sağlardım. Doğacak sorunlarla boğuşurken de küresel iddialarından vazgeçmelerini izlerdim. Bunu da Rusya yaptı zaten. Amerika Birleşik Devletleri küresel ölçekte Avrupa Birleşen Devletleri'ne basınç uyguluyordu. Asıl rakip onlardı çünkü. Bir de İngiltere Brexit'le birlikten çıkıp yan kulvardan Washington'a destek olunca ritim hızlanıyor, Avrupa geri gittikçe gidiyordu. Paris, Brüksel, Berlin'in geri gitmesi demek Çin'in de ilerleyemez hale getirecek ve yükselen güç olma iddiasından uzaklaştıracaktı. Rusya ve Amerika attığı füzelerle havadan karadan sınır çizerek Avrupa ile Çin arasına aşılamayacak duvar örüyordu. Bu ekonomik durgunluğu ve gerilemeyi getirecekti. İddiasız dönemi başlatacaktı. Amaç da buydu. İki dünya savaşının çıktığı coğrafya Amerika gerçeğini yenmek için Birleşen Devletleri oluşturuyor ancak rakipleri bir şekilde gelip yine onları aşağı çekiyordu.
Çin de bundan uzak kalamazdı. Kremlin üstlendiği rolle hem ikinci büyük olarak kalacak hem de yükselen güç olan Çin'in silaha sarılmasını engelleyecekti. Eğitim sistemimizin bize göstermediği çok farklı bir akıl sahneye alınıyordu. Bu coğrafyadan bakınca bunu görmek kolay değildi. Rusya'nın önceki gün yolladığı Oreşnik'ten sonra başta Zelenski olmak üzere pek çok siyasi isim ve gazeteci, Putin barış istemiyor diyordu. Oysa gerçek bambaşkaydı. Putin küresel barış istediği için yükselen güç olan Çin'in olayın dışında kalması için füze fırlatıyordu. Savaşın ne kadar büyük bir felaket olacağını gösteriyordu. Öne çıkmak isteyen ülkeler korkuyla tanzim ediliyordu. Rusya da Avrupa-Çin bağlantısını keserek Pekin'in ileride üzerine yürümesinin çullanmasının önünü kapatıyordu. Füzeler kazandırıyordu yani. Putin Oreşnik'i fırlatın emri veriyordu ancak öncesinde Pentagon'a bilgi iletmeyi de ihmal etmiyordu. Bence kritik önemdeki her devlet pozisyonunu buna göre almalıydı. Durum böyleydi. Tabii bence. Ergün Diler, Takvim. Mehmet Beyhan, Türkiye insanlığın umududur. Amerikan seçimleri bitti ama dünyadaki belirsizlikler artarak devam etmekte. Geleceğe ilişkin net öngörülerde bulunmak gittikçe zorlaşmaktadır. Temel insani değerler her gün biraz daha aşınmakta ve mevcut uluslararası sistem sorunlara çözüm üretmek konusunda yetersiz kalmakta. Dünyanın farklı bölgelerinde ortaya çıkan ihtilaflar bütün ülkeler için barış ve istikrarı tehdit etmektedir. Ancak esas tehlike Türkiye'nin etrafında cereyan etmektedir. Türkiye böyle bir ortamda bir taraftan tehlikeleri bertaraf etmeye çalışmakta, diğer taraftan da Orta Doğu'da barışı sağlamak için yüksek bir diplomasi icra etmeye çalışmaktadır. Zira Türkiye Osmanlı'dan beri Orta Doğu'nun tüm halkıyla yakın tarihi ve kültürel bağlar sürdürmüştür. Türkiye'yi idare etme iddiasında bulunan sözde bazı siyasetçilerin Orta Doğu'da ne işimiz var dediklerini hatırlıyorsunuz. Halbuki bu Orta Doğu Türkiye için sadece coğrafi bir alan değil, aynı zamanda kaderidir. Bu bölge Türk dış politikasının öncelikli bölgeleri arasındadır. Filistin başta olmak üzere İsrail tüm bölgede büyük bir sorun haline gelmiştir. Onun için Türkiye Orta Doğu'da kalıcı bir barışın sağlanabilmesi için Filistin'de güçlü bir devletin kurulmasını desteklemektedir. Zira İsrail'in Filistin'de, Lübnan'da, Suriye'de işlediği vahşetin ortaya koyduğu tablo tüm bölge ülkeleri için vahimdir. İsrail'in bu akıl almaz vahşeti karşısında bölge ülkelerinin artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını anlamaları gerekir. Dünyadaki güç mücadelelerini dikkate alarak devam eden İsrail sorununa bakılırsa Orta Doğu'da hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı görülür.
Bütün bu açık gerçeklere rağmen Türkiye, Katar ve İran hariç ne yazık ki bölge ülkelerinin tutumundan sanki hiçbir şey olmamış gibi hareket etmektedir. Halbuki eski algılarla yeni olguları anlamak imkansızdır. Mesela İsrail'le normalleşme anlaşmasından hala çekilmediler. Şu ana kadar İsrail'e karşı net bir tutum ortaya koymadılar. Türkiye'nin bu konudaki tutumu son derece açıktır. İsrail'in uluslararası hukuka aykırı olan zorbalığını kınamaktadır. Hatta sadece kınamakla kalmayıp İsrail'e karşı ambargo uygulayarak mazlum Filistin halkının kendisini savunmasını açık bir şekilde desteklemektedir. Türkiye, İsrail'in bölgede sürdürdüğü vahşeti derhal ve koşulsuz terk etmesini talep etmekte ve bu görüşünü her platformda ve her seviyede dile getirmektedir. Çatışmanın tırmanmasını önlemek ve sivilleri korumak için kapsamlı çözüm üretmeye çalışmaktadır. Bu bağlamda Türkiye, başkenti Doğu Kudüs olan 1967 öncesi sınırlar içinde egemen, bağımsız bir Filistin devletinin kurulmasını savunmaktadır. Türkiye bu amaç için Filistin halkının ortaya koyduğu onurlu mücadeleyi meşru görmekte ve desteklemektedir. Çünkü Türkiye, bölgede kalıcı bir barışın sağlanmasının tek yolunun bağımsız bir Filistin devletinden geçtiğine inanmaktadır. Türkiye'nin bu samimi tutumu, yeryüzünde vicdanı kirlenmemiş tüm yüreklerde yankı bulmakta ve takdir edilmektedir. Türkiye insanlığın umududur. Gelin bu umudu hep birlikte büyütelim. Mehmet Beyhan, Milat.